Abi siz buggy'e binin gidin. Ben geliyorum. Adam var. Burada. Bot mu adam mı?
Enemies ahead.
Ya.
Adamlar inmişler ha.
Aynen abi inmişler. Silah bulmamız lazım.
Oy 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 bana sıkıyor oy.
Abi kaç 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 kaç. Bir yer kavral. Ben daha silah bulamadım ya. Tabancayla dolandım.
Ama ben de bulamadım. Etrafımda da birileri var ha.
Nereye gitti o?
Ya şu silah olayı çok kastı.
Sıkıntılı ya. Kerem abi sen mi ateş ettin?
Ha, ben ateş ettim kardeşim ya. Birine vurdum da.
Hı.
Gökhan ölmedin değil mi?
Buraya gelin, buraya gelin. Burada var silah.
Geliyorum.
Geleceğiz de adam nerede?
İki kişi öldürdüm ben.
Abi bir daha çıkamam artık.
Ayak sesi var orada.
Daha var adam ya.
Abi bütün botları vurdunuz.
SKS buldum. <laughs> Bot olur mu ya? Bottu da deminkiler bot değildi benim.
Sen de abi
Araba var.
varsa gidelim abi.
Araba mı? Araba. Yaklaş.
Devam.
Bindim mi?
Bilmem mi? <clears throat> Bir mini bir M416 buldum. Ama dikey mikey çizmiyor.
Adamlar solda.
Oo, sağdan da sıkıyor.
Nerede o?
Öldü.
75. Beni kaldırın.
Hepsi öldü abi.
Kaldırın bakayım. Bunlar o işte dörtlü takımın iki kaçanı mı? Evet.
145. Şurada dur istersen. Ha, şu soldaki şeylerden sıkıyorlar herhalde.
Gördüm burada biri. Bir araba da burada.
Düştü. Öldü o.
Bir kişi daha var.
Abi o tek değildir.
Bir kişi daha var.
Tek değil, bayıldı zaten.
Araba burada. Hangarın içinde olabilir biri.
Şöyle cover ala ala.
Buggy de var. İki buggy bir araba. Bunlar orada. Ha, buggy'nin orada.
Ara gördüm. Oo, sağ sıkıyor, sağ sıkıyor.
Sağ nere?
235 sıktı bana. 240, 235.
Aynen abi. De adam
Gidelim buradan.
Bana
Arabayı alalım.
gelebilirseniz kaldırın. Dikkat edin de ölmeden.
Arabayla fake atayım.
Kerem abi sen kaldır. Ben
Adam sıkıyor bak. Dur orada dur. Lan nereye çok gitti. Tamam tamam, bırak öyle.
adamı görmüyor.
Ben şuna.
Çalışıyorum da bir türlü göremiyorum adamı ya.
Tamam, arabaya binme.
Gökhan nereye gidiyor? Adam soldan sıkıyor.
Heh.
Bomba atıyor bize.
Bak bomba atıyor. Niye bak. Ya bu bizim bir şey olmaz ya. Ama o yakın demek ya bomba attığına göre.
Aynen. Ben geri açılıyorum.
Şöyle geri kaçalım o zaman. Geri kaçalım. Bu sağ taraf da bitmedi yalnız ha. O baginin orada da biri vardı.
O şeye girdi. Şuradaki hangarın, baginin arkasındaki hangarın içine girdi.
İşte orada.
Öteki adamı göremedim bir türlü ya.
Aynen ya, baya bomba.
Aynen abi. Ay geliyor, sağdan geliyor.
Ne? Nerede sağda be? Ha, gördüm.
Ağacın orada.
Bayıldı. O bayıldı, sol sıkıyor. Dikkat edin. Sol sıkıyor.
Solu gören var mı?
Nerede?
Sol burada.
Nerede?
Aynen.
Bir de evin orada.
Düştü evin oradaki.
Cover alın, cover alın. İşaret nereden? Yön söyleyin.
Öldü. Öldü o da.
Bayıldı ama öldü mü?
Öldürdüm ben.
Arabayla gidelim mi oraya?
Abi siz arabayla gelin.
Geleceğim mi Kerem, gideyim mi?
Yürüyeyim yürüyeyim ya. Bir şey olursa sen önüne geçersin.
He?
Sanki bir kişi daha vardı bunlardan ya.
Tamam.
Bir kişi daha var abi, bir kişi daha var.
Bomba geldi. O burada, burada, burada. Öldü, tamam.
Bombayı ben attım.
O işaret fişeği var beyler, hayırlı olsun. <laughs>
Atmamış mı?
Aa,
Bana bir otomatik varmış. Tamam ya, benim bir loot.
dur işaret fişeğini alacağım. Mermisini kim aldı?
Abi dur
Ha ben almışım tamam.
ben aldım galiba. Aldın mı?
Yo bende bende bende.
Tamam. Yok, bende yok.
Ben öbürüne bakın geliyorum. Bir de bu yolda.
Bak bakalım ya karnım bir şey yok mu?
Yok abi.
Yok ya, hiç ne dürbün var ne bir şey.
Fakir, bu da fakir. Abi 14, 12, 13 saniye abi, araba, hemen araba.
3x var vallahi.
Araba burada.
Abi hemen arabaya.
İçerideki araba sağlam gibi duruyor.
Abi sağlam sağlam, al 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 al. Kaçmamız lazım hemen. Hadi git.
Şu evlere kaç, evlere kaç, evlere kaç.
Halit bas.
Bizi görmedi mi onlar ya?
Ulan arabayı da bir bırakmışsınız geçemiyorum.
O bir kişiye koşuyor ama.
Bir kişi bir kişi.
Bir kişiyse o bize bulaşmaz ya. At burada, at. Şey al. Oo, keskin var yalnız.
Ya buga giriyor ya.
Yaylım ateşine tuttuk.
Bas ya bir kişi. Buga giriyor buga. Yok iki kişiler.
O da atamıyor ya.
İki kişiler.
İki mi? Tamam, hiç bulaşma, bulaşma şimdilik.
Sağa kaçıyor. Mermi gitmiyor ki.
Bak onda keskin var yani, alır vallahi direkt söyleyeyim.
Abi biri de sağda. Abi sağda biri bana sıkıyor.
Tamam, ben biri bayılttı. Bayılttım onu.
Dağda bir daha var.
O tepeler gördüm koşuyor.
Abi
Vurdum. Bir vurdum.
Oğlum niye merminin hiçbiri işlemiyor bu adama ya?
abi bunlar 3 kişiler.
Tamam. 3 kişi, 3 kişi, 3 kişi. Ben birini bayılttım da kaldırırlar. Evden sıkıyorum ben yukarıdan. Daha güzel burası.
2-7.
Ben bir kişi sandım diye açıldım da bir kişi değil mi? Gökhan abi silahı bırakmadan çıkmaz o normalde.
He. Neyse çıkmayacağım, vazgeçtim.
Ya bir de oraya çıkmıyor ben bildiğim.
Halit sen öldün mü?
Allah Allah.
Allah seni.
Abi ben bir kişi sanıyordum.
Aha ne zaman öldün sen be?
Adamlar üç taraftan açılmışlar.
Yapma ya.
Ortada bıraktılar beni.
Vallahi ben de yaşıyorsun sanıyorum ha.
Yo abi.
<laughs> Sıkıyor da biz bunlara buradan bir şey yapamayız Kerem. Ya gidelim.
Gidelim gidelim.
Alanda bak şimdi geldi zaten. Şuradan kenardan arabayla çıkalım ama ya. Aa yakına fişek düşmüş. Airdrop düşmüş. Ha tepedeymiş olan. Geliyorum dur. Şu arkadan çıkalım arkadan.
Abi gitmeyin gitmeyin gitme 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 gitme.
Ha gitme gitme. Tamam dur.
Alan burası. Onlar gelecek.
Bize verdi.
Aynen.
Yok onlara da belki şey olur da.
Ben de fişeğimi atayım mı?
At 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 at. Ama evin tepeleri düşmesin. Bravo. Hadi bakalım hayırlı olsun. <laughs> Gelin.
Mermim de az ha.
Arkamızsa vallahi bende de 140 tane var.
Aynen abi. Arkaya alanı arkaya verin.
Arkamızda çok şey değil ama. Sen o zaman şu öne bak. Ben şu arkadan mı baksam acaba? Buradan gelen olur mu? 10 kişi, 8 kişi var. 3 ileride olsa 5 kişi. 2 3 grup var. 3 4 grup. O adamlar da orada
Abi tepedeki
Uçak gelmiyor.
bakıyor.
Kim sıkıyor?
Gelir gelir o. Ben. Dikkat et. Onlara vurulmayalım. Adam iniyor aşağı doğru.
Nerede ki göremedim onu.
orada.
Bak o bizi sollayacak. Öbürü de onlar da sağdan gelebilir ha. Ben de sağ tarafa bir bakayım. Uçak geliyor. Senin uçak. Çatıya düşmese bari.
Oo.
Bir tane yedi.
Çok mermini bitirme. Mermini bitirme.
Mermim az vallahi 137.
O fişek de var ya, yukarı atacak ha. Yanlış yap. Kenara attın çok. Evin tepesine düşecek.
Nasıl yukarı atacak ya?
Yo, düşmüyor. Ama onu alırken dikkat etmen lazım.
Düşüyor da açık alana düşüyor. Abi sis bombası varsa sisleyin orayı.
Var. Git al bakalım ne var.
Bir bok yok.
Yapma. Ne olsun, kaskını falan şey yaparsın.
Allah. Kaçışa bak şimdi bende. Allah! Mermi geldi, iyi oldu. Mermi var. Alan bizde.
Yani o alan yine bizde. Tamam.
Alan sizde abi, alan daralıyor, mecbur gelecekler. Şimdi koşa koşa gelecekler abi, yukarı bakın.
Aa,
Koşa koşa gelecekler.
Nereye sıkıyorsun oğlum? Bana da söyle.
şurada şurada.
Gökhan abi sen öbür tarafa git bak. Kerem abi onunla ilgileniyor. Diğer taraftan baskın yemeyenler.
Burada burada adam. Adam burada. Bak adam bize şey yapacak
Abi
Tamam tamam, ben onu izliyorum.
şimdi arkalar. Tamam, kulübenin orada, sen ona bak.
abi ikiniz de ona odaklanmayın.
Sen ona bak o zaman.
Cam basıyor şu anda. Ben onu 3-4 vurdum çünkü.
Ne, kimse de gözükmüyor başka ya. Nerede bu?
Abi onlar coverlardalar, coverlarda. Onlar seni görüyor şu an.
O zaman o soldaki tek. Kerem o tek olabilir. Eğer o tekse, diğerleri de dörtlüyse ayvayı yedik.
O oradan geçti, geçmiş.
Onlar da solda galiba. Diğerleri de solda ya. Tepede başka insan yok.
Gördüm ben.
Ha, gördüm.
Abi tepede var. Var bir.
Tepede biri var. Oo, tepede iki kişi var. Kerem sol senin. Dikkat et. Lan alan küçülüyor. Oh, alevlendi etraf. Solu öldürmen lazım Kerem bir an önce.
Çıkmadı ki, çıktı.
Aha, arka sıkıyor.
Nerede bu ya?
Abi evin içine gir Gökhan abi.
Nereden sıktı lan o bana?
Gökhan abi evin alan dışına girme. Can bas Gökhan abi.
Evin içindeyim şu anda da biri arkadan sıktı ya sanki.
Kit yok mu?
Var var. Kerem gel. <laughs> Evi.
Kerem abi Alırsın Kerem abi onu.
Nerede ya?
O ağacın orada gelecek o. Çıkacak.
Bak onlar yaklaşmadan açıktayken vurmamız lazım.
Hadi. Hadi.
Yardıma geleyim mi?
Yok yok, ben de sen diğer tarafa bak.
Soldaki ağaç. Soldaki aynen abi. Gidiyorum oraya. Gökhan abi fazla gösterme.
Geliyorlar da yukarıdakiler.
Öldü. Öldü o. Öldü o. Öldü. O öldü. Yukarısı var.
Yukarıda iki kişi var.
Yukarı iki kişi geliyor.
Geliyor şu an.
Gökhan abi biri sağında.
Hadi be, düşürdü beni Kerem. Bak
Merdivenden aslan.
Nerede?
biri geliyor, rushlıyorlar. Sen beni boş ver. 60 yön. Oo, üçü bunlar. Soldan geliyor bak, soldan. Airdrop'un önünde şu anda biri. Biri de sağdan gelecek. Bomba attı içeriye bana. Boş ver beni. Oh, öldüm ben. Yapma be. O 5 olduk. Nasıl oldu ya?
Ya siktir git ya.
İkinci adamlar üçlü geldi ya. Alamadım. İyi maçtı ya.
Güzel maçtı abi.